İçerideki var ya imam, tam hizası bak işaretle koymuş.
Hizasını geçme. Hmm.
Tamam mı? Yani olmaz.
Önüne engel koydu. Geçmeyin diyor. Şu sınırı geçmeyin.
İmama uyarken bu tarafta olanların namazı iptaldir. Oraya koymuştu, o tarafta olsun namaz.
İmamın önüne geçme diyor.
İmamın önüne geçmeyin. O işaret, bak işaret koymuş.
Hacı abi, bu tarafta var mı şu anda burada?
Hani Türkçe yaz.
Yani şu anki mevcut halılar bu dediğiniz şeye uymayan var mı burada?
Hep uyuyor. Uymuyor.
Ha, şu sınır şuradır yani.
Ona son sınır burası.
Ha, şu şeyler.
Sınır zaten
Yeşil yeşil levha, evet.
bura bura bura.
Tamam, şu evet.
Bazı bak zaten diyor ki cemaatin imamın oturduğu yer içeride, buraya tekabül ediyor. Öne geçmeyin.
Türkçe yazmaz ya.